Evet, senaryo yazmak için ilk önce bir boş sayfa oluşturalım. İsmini değiştirmiyorum. Kendisi başlığın ismini koyacak birazdan. Format menüsü altında burada Scriptwriting menüsünde Script Mode, yani aslında bir bunlara script deniyor genelde de. Yani senaryo modu diyelim biz. Senaryo modunu seçtikten sonra burada gördüğünüz gibi yeni bir menü geldi ve ortada Tab'a bastığımda hangi bölümü atlayacağı, Enter'a bastığımda hangi bölümü atlayacağı yazıyor. Yani şu bölümlerden birisi. Senaryo yazımını bilenler zaten bu görüntüye aşinadır. Aşina, evet. İlk önce sahne başlığı dediğimiz bölümü yazalım. Mesela konumuz nerede? Ay'dan bahsediyoruz. Ay'da geçsin. Nasıl olacaksa o. Ay üzerindeki bir günü anlatalım. O gün geçen bir şeyi anlatalım. Ne diyelim? Dış. Tabii ay olduğu için dış. Şimdi kısa yollar var. Burada mesela day veya night. İşte burada İngilizce isimler var. Şimdi onları değiştireceğiz. Mesela dış. Nerede? Ay. Buraya da gece yazıyorum ama gördüğünüz gibi geceyi tamamlamadı. Eğer İngilizce örnek versem bunları tamamlayacak. Çünkü İngilizce bütün buradaki ayarlar. Hemen buradan ayarlardan mesela şöyle bir şey yapıyoruz. Otomatik tamamlamaya ben geceyi de ekleyeyim. Gördüğünüz gibi bütün başlıklar burada istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Gece, iç, dış, gündüz, öğlen, akşam. Şimdi gece olsun. G'ye bastığımda gece geldi mesela. Evet. Buna bastım. Enter'a bastığımda zaten şurada yazıyordu mesela. Enter'a bastığımda action dediğimiz bu olayda ne oluyor? Görüntüde ne var? Onu anlattığımız bölüm var. Hemen hızlı yazalım. Kim o? Buzz Aldrin olsun hadi. Burada Buzz Aldrin. Buzz Aldrin ayda yürürken bir uzaylı görür. Burada Enter'a basıyorum. Bunun da ayarları var. Normalde Enter'a bastığında karaktere gitmesini de isteyebilirsin. Ki ben öyle isterim. Burada Enter'a basıp sonra Tab'a bastıktan sonra karakter sekmesine gidiyorum. Oysa bunu buradaki ayarlardan mesela aksiyon Gördüğünüz gibi Enter aksiyona gidiyor. Ben bunu karakter olarak değiştirirsem hemen bakalım. Enter'dan sonra karaktere gitti. Şimdilik böyle kalsın. Mesela Buzz desin ki gördüğünüz gibi Enter'da bu sefer hemen diyaloğa indi. Altta zaten var. Tab'a bassaydım parantez içindeki açıklamayı yazmam gerekecekti. Selam uzaylı. Sen dost musun? Desin. Diyalogtan sonra Enter'a bastığımızda yine aksiyon. Bunu da ayarlayabiliriz. Şimdi kalsın. Tab'a basıyorum. Çünkü karşılıklı bir diyalog olsun istiyoruz. Burada da uzaylı konuşuyor. Komik mi? Cidden komik mi mesela? Evet. Bu böyle bir diyalog olsun. Gördüğünüz gibi burada ismi yazdı. Senaryo uzun olunca burada bir sürü iç, ay, dış, dünya, iç, manto, çekirdek falan onun gibi bir sürü bölümler oluşabilir eğer ay ile ilgili bir senaryo varsa kafanızda. Bu kadar. Bunun dışında bununla ilgili herhangi bir ayrıntı yok şimdilik. Diğer bölümde devam edelim.